Hepiniz hoş geldiniz. Bugün finx aldım arkadaşlar. otuz kupa kasayım da gerçek oyunculara geçeyim. Çok çabaladım arkadaşlar. Karakter çok iyi bu arada. İnşallah on bir seviye yaparız. Neyse maçımıza başlayalım. İnşallah birinci ya da ikinci oluruz. Şimdiden bismillah. Şuradaki yükü alayım. Rico'yu bir öldüreyim. Yeah. Hayır ya. Canım az. Yürü git. Bir de gülücük atıyorsun, yürü git bak. Gel gel ben sana bir tuzak kurayım. Gel bu. Dur oradaki yükleri alayım da. Ulti doldu. Allah. Şuradakileri de alayım. İnşallah birinci oluruz. Zaten kaybetme ihtimalim yüzde sıfır. Bak Darryl hala geliyorsun bak. on kupayı. Ama kesin botsun sen. Heh, yendim işte. Şöyle de atalım. Şimdi de on kupam kaldı. Ay on elmasım kaldı arkadaşlar. Finx'i harcadım çünkü. Oha nasıl on iki kupa aldık? Neyse. Başlayalım. Arkadaşlar size demiştim. Bugün arkadaşımla kesinlikle V S atıyorum. Atacağım. İstek de attım ona. İki gün bir gününe girmedi oyuna. O yüzden atamıyorum, atamadım arkadaşlar. Ya uzaktan aslında daha has- daha çok hasar veriyor. Sağ ol.
Aynen arkadaşlar, uzaktan daha çok hasar veriyor. Herhalde galiba. Dur ya, atamadım. Gel lan. Sağ ol. Aa beleş. Şimdi atalım. Ah atamadım be. Nereye oğlum? Gel. Kaçamayacaksın zaten. Aa yanlış yere attım ultiyi. Heh. yüz kupa oldu. Çok iyi. on, on sekiz, ay on yedi bin dokuz yüz kupa alacağız. İnşallah on sekiz bin kupa da oluruz arkadaşlar. Şimdi gerçek oyunculara geçiyoruz galiba. yüz bir kupa olduk çünkü. Aynen birazcık yani. Poco'yu direkt alacağım. Allah. Bak. Allah'tan bir gerçek oyunculara geçelim dedik. Neyse alırım ben onu. Lan nasıl? Brock'a nasıl öldü? Diğer finx ediyorum arkadaşlar. Allah! Bir... Ah çok az canım kaldı. Gel. Gel. Abi yine ultiyi başka yere attım. Yani yanlış attım işte. Gel gel. Allah! Başka bir yere bakmıştım. Sıkıştım. Neyse şuradan gideyim. Brock'a bak. Ay Brock diyorum. Savaşçıların ismini unuttum. Hayvan gibi vuruyor ya. Oğlum benden ne istiyorsun? Bak ultim dolacak. Bir tane daha ateş etsem var ya sana. Aa nasıl lan?
Hayır. Hayır. Aa, olamaz. Çok vuruyor. Çok vuruyor. Çok çok. Oha. Sıkıştırdım. Sıkıştırdım. Hadi. Hadi. Oh. Oh. İnşallah ultisi yoktur Frank'in. Ya Frank. Adamsın lan kale. Kız mı erkek mi bilmiyorum ama adamsın dedim. İşte. Birinci olduk. Tekrar oynayalım. Aha. O galiba benden biraz. Hayvan gibi vurdu. Oha. Ha, yemem ben. Bir takım alalım. Tamam. Çok rahat bırakmayacak yoksa beni bu. Bak. Aa, bir kişi izliyor. Ben şöyle diyeyim. Bak uzaktan daha çok vuruyor. Oğlum nereye? Nereye? Sıkıştım. Sıkıştım işte. Hı. Neyse dört kupa kazandık. yirmi kupa. yirmi kupa, kupa daha lazım. Video yirmi otuz dakika olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Gel lan Leon. Hayır. Ben kaşındım işte orada. Oh. Abi. Çok kötü oldu bu.
Aa, kötü oldu diyorum. Zaten kupa kaybettim mi kaybetmedim mi ona da bakmadım. Oğlum Edgar. Zaten o beni bir vuruşta öldürür zaten. Yürü git lan, yürü git. Bak ultisinde olacak, benim üstüme atlayacak. Kesin ben biliyorum bunu. El Primo. Ya buna takım oluyorlar, yeter ya. Oh, Burak. Oradaydı. Neyse bulaşmayacağım hiç onlara. İkinci olmayı bekleyeceğim. Bir de yük toplayacağım. Bir de fazlasında yük olamaz. Oha, ne ara on yük yaptı bu? Hayır. Yürü git. Yürü git. Ya abi tuzak tuzak yapacaktım. Yani tuzağa düşürecektim eveyi ya. Bak benim üstüme atacak. Hmm, yine aksesuar bastı. Nefret ediyorum şu Edgar'dan. Öldürürsem var ya, Edgar, Edgar. Hayır. Kesin bu çocuğun ultisi de oldu da bana sataşacak. Yürü git. Ah. Neyse yedi kupa aldık. on yedi bin dokuz yüz kupa alalım da. Görevlere bakayım. Tamam, başlayalım. Ya abi çıksaydım. Ya çift hesaplaşma olsaydım arkadaşlar kesmem gerek. Tamam arkadaşlar, görevi başladım. Şimdi tamam, ben bu oyu alırım. Düşünüyorum. Yani kendime güveniyorum. Bu oya ölmem zaten. Bu oya ölmem. Bak kaçtı arkadaşlar bizden, görüyor musunuz? Bak o kadar insan korkak olur mu be? Heh, şükür aldık. Bu arada arkadaşlar karakterin aksesuarları çok iyi. Bak. Üstüme atlamayın, atlamayın, atlamayın. Abi altı yüklü Edgar aldım. Oha.
Yuh yani. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Umarım iyisiniz.